다른 멤버들은 어디 있어요? 제 배 안에 있어요. 제가 다 먹어버렸어요. 다 먹어버렸어요.
그래서 언니가
어, 그런가 봐.
Gerçek alıcısı olan güzel idolün sahnedeki konumu ana vokaldir. yirmi bir Temmuz iki binde doğmuş ve Burcu Yengeç'tir. Boyu yüz altmış üç fakat kilosu belli değildir. iki yıldan fazla stajyerlik yapmıştır. C Y P'de yapan en yeni stajyer. Eski bir S M stajyeri. Hayranları Lia'nın Blackpink'ten Jisoo ve Velvet'ten Irene'in karışımı gibi göründüğünü söylüyorlar. Seul'deki sahne sanatları okuluna S O P'ye katıldı. Pratik müzik bölümündeydi. Akademide şan eğitimi aldı. Lakapları Bald, Tarçın ve rol modeli annesidir. Ve Chaeryeong ile birlikteyken kendini çok rahat hissediyor. Sahne İngilizce ismi geliyor. Adını ona teyzesi vermiş. Önceden Kanada'da yaşıyordu ve İngilizce konuşabiliyor. Yurtta ve Yuna oda arkadaşıdır.
World was on fire, no one could save me.